Wendy'ye güzel bir çilin turu attır. Eşlik edemeyeceğim.
Bay Lee, ben gidiyorum.
Neden, neden, neden sürekli hata çıkıyor?
Patron, bilgisayarı açma. Sana kelime seçimi için akıllı sistemin yetersiz olduğunu söylemiştim değil mi? Bir sürü insan bu sorunu çözmek istiyor ama çözemiyor.
Hayır, pes etmiyorum. Ne olursa olsun çözeceğim bunu.
Ben gidiyorum.
Ne? Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum. Sana bu gece için eve gideceğim konusunda yan yana söz verdiğimi söylemiştim patron.
Ah doğru ya. Unutmuşum. Gece yarısı oldu. Hadi eve gitsen. Bu arada sizin düğün ne zaman olacak?
Artık hiçbir şey hatırlamıyor musun patron? Haftaya perşembe tabii ki.
Haftaya perşembe, unutmayacağım.
Tamam tamam, seni öncesinde ararım. Gitmem gerek.
Yan yana söyle bana kızmasın ha.
Yan yan sana kızmıyor ama annesi senden nefret ediyor. Yakında iş olacağımdan her gün eve gece yarısında dönmemden şikayet etti.
O zaman çabucak git eve.
Patron,
Ne oldu?
bak sana bir tavsiye vereceğim. Geç saatlere kadar çalışmayı bırak. Bir kadın bul ve hemen evlen artık patron, tamam mı?
Söylemesi kolay tabii. Benimle kim evlenir?
Nalan.
Kaybol! Yıkıl karşımdan.
Nalan hoş bir kız. Senin için çok iyi. Bunu bir düşün patron. İyiliğin için söylüyorum.
Patron, gidip bir duş al. Şimdi almazsan sıcak su bitecek.
Herkes gitti. Bazıları kız arkadaşlarını görmeye, bazıları da eşlerini görmeye gitti.
Ha, patron, şifrelemeyi boş ver, bana bırak. Tüm dosyaları açık bir sabit diske yükledim. İznimiz dışında herhangi bir dosyayı indirme yetkileri yok. Sabit diski kilitleyeceğim ve sonra gideceğiz. Hiçbir şey de olmayacak.
Onu demiyorum. Herkesin gidecek bir yeri var diyorum. Ama ikimiz amaçsızca gezinen ruhlarız. Burada kalıyoruz.
Patron, sen de mi sevgili istiyorsun? Wendy'yi mi istiyorsun?
Onu buradaki işim bittikten sonra geri kazanmak istiyorum. Ama işimi yakın zamanda bitiremeyeceğim gibi görünüyor.
Şöyle düşün. Bunu bitirdikten sonra herhangi bir kız arkadaşın da olabilir. Bu olasılığı hiç düşündün mü?
Gerçek aşktan bahsediyorum ben. Rastgele güzel bir kızdan bahsetmiyorum. Anlamıyorsun.
Merhaba Bay Pen.
Merhaba.
Bay Peng,
Bu istifa mektubun. Bana bir daha bunu verme. Onaylamayacağım.
istifa fikrini yeterince düşündüm. Rofiz'in yatırım duruşunu anlıyorum. Para kazanır ve oyunu bırakır. Ama bu benim kişiliğimle çelişiyor.
Böyle davranarak işimi zorlaştırıyorsun. Yetenekli bir asistanı kaybetmekten nefret ederim. Ayrıca ahlaklı bir kişilik yatırımcılar arasında çok nadir bulunur.
Peki Bay Peng, lafı dolandırmayı bırakın. İstifa mektubu bırakan çalışanı tutmak için çaba göstereceğinizi biliyordum. Ama lütfen benimle zaman kaybetmeyin. Onaylayın.
Hayır, olmaz. Sihirli kristali Şilin'e sattım ve büyük bir servet kazandım. Seni ödüllendirmeden gitmene izin vermek prensiplerime aykırı olur. Bu haksız yere ödüllendirmek gibi. İnsanlar bana güler. Ödülü alıp almayacağına kendin karar ver. Ama sana ödül vermek benim kararım.
Bay Peng, bana verebileceğiniz en büyük ödül istifamı onaylamak.
Hey hey! Merhaba! Merhaba!
Niye geldin buraya?
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Daha güzel görünüyorsun. Çok güzelsin. Hem de çok.
Ne istiyorsun?
Şey ya, çok uzun bir yoldan geldim. Geceleri dağlarda araç olmuyor. Otobüse binmek için dağ yolunda yaklaşık on kilometre yürümek zorunda kaldım. Ve nihayet seni gördüm. Ve sen sitem ediyorsun.
Söylesene, ne kadar uzağa gittin? Neden oradaydın?
Biliyor musun Nalan, belki de ben Guo Xinnian'a şu senin yüksek ahlaki standartlarına göre küçük bir iyilik yapabilirim.
Ne demek bu?
Anlaşılan Libenten sihirli kristalin yönetimdeki hissedarı olmak istiyor. Onu almaya kararlı. Rofiz'in daha fazla sihirli kristal hissesi almasını sağlayabilirim.